İlginç bilgiler. Bülbül sesiyle kanarya kuşları. Yaşlılar nasıl ötüşürse, gençler de öyle ötüşür. Bu atasözü, başlangıçta Bremenli bir ev sahibi tarafından hobi olarak sürdürülen ve şimdi dünya pazarını fethetmeye hazırlanan kanarya yetiştiriciliğinde yeni bir yönün temelini oluşturdu. Almanya, Dutcher'den her yıl büyük miktarlarda kanarya ihraç etmektedir. Almanya'daki kanarya yetiştiriciliği esas olarak Harz Dağları'ndaki San Andreasberg kasabasında yoğunlaşmıştır. San Andreasberg, dünyaca ünlü Harzer Roller kuşunun anavatanıdır. Yoğun üreme sayesinde bu kanaryaların sesi giderek daha net hale gelmişti. Uyumsuzluk tamamen ortadan kalkmıştı. Bremen'de yaşayan kuş dostu Karl Reich, kanaryaların ötüşünü daha da geliştirmek istedi. İlk olarak, Bar adını verdiği, özellikle yüksek sesle ötüşen bir kanaryayı, yine güçlü bir şekilde ötüşen bir soydan gelen sağlıklı bir dişiyle eşleştirdi. Ancak genç kuşlara kanarya olarak 3 R verilmedi. Reich, 70'ten fazla ötücü kuş edindi. Kanaryalar için uygun olup olmadıklarını belirlemek için seslerini inceledi. Son tercihi, Alman ötücü kuşlarının kraliçesi Bülbül oldu. Bülbülün kafesi, genç kanaryalarla birlikte yuvanın yanına asıldı ve ilk cıvıldama ve şarkı söyleme deneylerine başladıklarında, tıpkı yaşlılardan duydukları gibi cıvıldadılar. Bülbülün şarkısını, tüm uyumsuzlukları ve tuhaflıklarıyla benimsediler. Böylece Karl Reich, ilk kez bülbül sesli kanaryalar edindi. Ancak bu sevinç kısa sürdü. Bir bülbül yılda sadece yaklaşık 2 ay öter. Genç kanaryaların kanaryası sustuğunda, bülbülün şarkısını da kısa sürede unuttular. Karl Reich daha sonra bülbülün şarkısını, genç kuşlarına öğretebilmek için gramofon plaklarına kaydetti. Ancak bu girişimde ancak kısmen başarılı oldu, çünkü tuhaf tıslama sesleri kayıtlarda net bir şekilde yeniden üretilmiyordu. Sonuç olarak, Karl Reich amacına ulaşmak için başka yollar aramak zorunda kaldı. Artık doğayı iyileştirmeye başladı. Sıcaklığı ve besinleri değiştirerek şarkı söyle. Sıcaklığı ve besinleri değiştirerek şarkı söyleyen bülbüllerin yıl boyunca mevcut olmasını sağladı. Doğadaki bülbüller yalnızca Nisan başından Haziran ortasına kadar öterken, en soğuk kış aylarında bile kanaryaları için şarkıcı olarak kullandığı birkaç şarkı söyleyen kuşa sahipti. Karl Reich, bu deneyleri savaştan önce, başlangıçta tamamen gizlice yürütüyordu. Savaş, deneylerine ara vermek zorunda bıraktı. Ancak savaştan çok sonra deneylerine devam edebildi. Şimdi, tüm kalıtımın kaynağı olan germ plazmasının, bilim insanlarının sıklıkla iddia ettiği gibi organizmada gerçekten de bağımsız bir konuma sahip olup olmadığını belirlemeye çalışan genetik alanındaki uzmanlar tarafından destekleniyordu.
Genel olarak, vücuttaki değişikliklerin germ plazmasını etkileyemeyeceği kabul edilir. Bu teoriye göre, genç kanaryaların eğitildiği bülbüllerin şarkısı kalıtsal olmayacaktı. Ancak Karl Reich'in deneyleri bunun tam tersini kanıtladı. Kuşlar bülbüllerin şarkısını benimsemişti ve izole tutulan çiftlerden gelen yavrular da, hiç bülbül duymamış olsalar bile bülbüllerin şarkısını söylüyorlardı. Bu şarkıyı miras almışlardı. Bu durum, kuş ticareti için yeni fırsatlar yarattı. Profesyonel yetiştiriciler, Karl Reich, deneylerini yalnızca kuş şarkılarına olan sevgisinden dolayı yapan bir meraklıdır, artık kendilerini, bülbül kanaryaları yetiştirmeye adayabilirlerdi. Başlangıçta yeni yöne direnen bu ticaret, şimdi kuş ticaretinde lider konumdadır. Bülbül şarkısı söyleyen kanaryalara olan talep, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'da giderek artmıştır. Almanya'nın en büyük kuş ihracatçısı olan Hannover yakınlarındaki Alfeld'de bulunan L. Ruhe firması, dünyanın tüm ülkelerine yılda 600 bin ila 800 bin adet bülbül kanaryası gönderiyor. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoyu hazırlayan Tansel Edgü.